Zaten şu bölgeden sonra tam CUDİ kırsalı devam ediyor. Ama bura böyle değil de burayı... Bu Şehit Arınboyu Mahallesi ve Karşıyaka Mahallesi'nin üst kısmında bulunan su deposu, Medine Camii ve arka tarafta bulunan CUDİ Dağı'na giden kırsal yol. Buraya yaklaşık 100 hendek, 100'e yakın aynı şekilde ev patlatarak unsurlarımızın çalışmalarının neticesine geldik. Hani daha önceden tespitlerimiz ve aldığımız bilgilere dayanarak burada örgüt mensupları çok yoğun bir şekilde barınıyordu, kalıyordu. Ve hani dağda ve kırsal alanda yaptıkları tünel çalışmalarını aynı şekilde şehir içine yapılandırmak için uğraşmışlar. Ve hani şurada gördüğünüz şekilde tünel kazmışlar. Şurada aşağı inen dere yatağı var, kırsal alandan bağlantısını sağlayan örgüt mensubu şahısların.
Hı hı.
Oradan irtibatını hani hiçbir unsurumuzun görmeyeceği şekilde şehrin içine sızmak amacıyla şurada gördüğünüz hendek üzerine kazmışlar. Tüneli yaptıktan sonra üzerine tahtalar, akabinde branda, brandanın üzerine toprak koyacak şekilde alttan da çuvalları güçlendirerek bu mahallemizin, yani şu an şehrin içerisindeki bir yerde bu şekilde bir tünel kazılmaya çalışılmış. Muhtemelen ya mühimmat saklayacaklardı ya geçici kullanacaklardı ama şükürler olsun çalışmalarımız neticesinde onları bu fırsatı, imkanı vermedik.
Tabii bu elle kazılacak bir durum değil. Muhtemelen burada iş makinesini kullandılar. Çünkü bayağı derin ve 35-40 metre uzunluğunda üzerine de tahtalar ve brandalar üzerine koyularak o kepçeyle kazdıkları muhtemelen değerlendirdiğimiz kum yığınını üzerine tekrardan atmışlar. Burada bayağı bir kablolar falan içinden geçiyor. Işıklandırma falan da muhtemelen yapmışlar.
Yolun hem üst giriş yolunda hem alt giriş yolunda yaklaşık 4 tane, 4-5 tane şurada büyük bombalar var.
Tarafından burayı
Bomba imha ekipleri de bizim tespitlerimiz sonrasında geldi. Hani buraya girişi kesinlikle engellemek amacında bulunmuşlar. Muhtemelen ya burayı sığınak olarak kullanacaklardı ya da kırsal alana geçişte hiç kimse görmesin, kimse bilmesin diye kendilerini deşifre etmemek için bu yolu kullanacaklardı. İyi, onu Robert mu? 6 ay sonra fatura varmış, haberim yok.
İstasyonlarımız anonslar çıkışta tekrar alayım.
Öyle ödemeyeceğiz mi?
Vural 1 konuşuyor merkez.
Memleket nere abi sizi?
Manyak mısın lan? Ciddi misin?
Şöyle sen dur orada.
Bunun ucu nereye gidiyor?
İşte şurada bir çıkışı var. Diğer taraftan ışık.